Geldiniz.
Bugün siz koltukta, eşiniz sahnede olacak.
Evet, çok ya çok heyecanlıyım.
Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Ben Pelin işte tanıdığımdan beri sahnelerde ama ben her zaman böyle alışırım vesaire diyorum.
Evet.
Ondan daha da çok heyecanlanıyorum galiba. Böyle beraber ortak yaşıyoruz yaklaştıkça hem evde hem burada.
Evet.
Yine çok heyecanlıyım yani onun adına.
Bugün çocuklar evde sizleri bekleyecekler efendim.
Evet, hatta şimdi annemler burada.
Aklınız da orada aslında. Hı hı.
Normalde onlara bırakıyordum. Şimdi annemler burada olunca kız kardeşime bıraktım halalarında.
Evet.
Onlar yarın gelip izleyecek o yüzden. <laughs> Bir fedakarlık oldu o yüzden.
Aslında aile de bölündü. Gün gün her gün birileri gelecek galiba efendim Pelin Hanım'ı izlemeye.
<laughs> Evet, aynen.
Efendim Pelin Hanım'ın hemen diziyi sormak istiyorum. Özellikle ayrılışını sormak istiyorum. Neler düşünüyorsunuz Diyar'ın Yalı Çapkını'ndan ayrılışı için ilk önce?
Ya valla bence çok tadında keyifli oldu yani. Onun için de çok güzel bir yolculuk oldu. O da mutlu şekilde ayrıldı. Yapım da aynı şekilde. Bence tam denk geldi. Ondan sonra da oyununa böyle zaman ayırabildi.
Evet.
Her şey yani planlansa bu kadar olabilirdi bence.
Son sahnede bütün aile de aslında oradaydı.
<laughs> Aha, evet, beraber gittik.
Çocuklar da gitmişti.
Böyle sürpriz yaptık ekibe.
Evet. Neler söyleyeceksiniz? Bu onlar nasıl gerçekleşti? Duygusal bir anlar da gerçekleşti aslında.
Tam şeye denk geldi. Ya pasta kesiliyormuş.
Evet.
O ana denk geldik böyle.
Hı hı.
Tabii Pelin çok duygusal hem arkadaşlarıyla beraber. Çünkü şöyle bir şey oldu. Normalde bir sonraki işe sonradan dahil olduğunuz zaman böyle çok sıcaklık tutmayabilir ama Pelin hep her seferinde yani yine sanki en başından beri oradaymışız gibi, aile olmuşuz gibi söyledi.
Evet.
Herkes kucak açtı dedi. O yüzden ayrılışta hem Pelin tarafında hem de diğer tarafında öyle bir burukluk oldu ama çok keyifliydi. Çocuklar da üstüne gelmesi tam oldu.
Erken bir veda oldu aslında baktığımız zaman da efendim. Sosyal medyanın bundaki etkilerini düşünüyor musunuz? Özellikle Yalı Çapkını yayınlandığı itibaren sosyal medyada Diyar'a karşı bir linç girişimi de oluyordu aslında.
Ya evet, ben de mesela Aşk Mantık İntikam'da böyle iki aşığın arasına bir karakter girdiği zaman genellikle bu bizim alışık olduğumuz bir şey aslında.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Tamam diyorum, alışık olduğumuz bir şey aslında bu ama ya orada fanların etkisi zaten bu başta da biraz öyle konuşulan bir şeydi yani.
Evet.
Belli ve başı ve sonlu olduğunu ve hani karakterin nereye gideceğini bilerek girdi. Orada çok fanların etkisinin olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. O zaman efendim hemen şunu da soralım. Her gün biliyorsunuz ki hakkınızda iddialar <laughs> çıkmaya da devam ediyor. Bu iddiaları neye bağlıyorsunuz?
E,
Biz sormaktan <laughs> aslında çıkmasından da yorulduk, sormaktan da yorulduk ama son olarak neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
ya evet. Ya aynı şekilde ben de böyle konuştukça çünkü biraz hani ekmeklerine yağ sürmüş oluyoruz gibi hissediyorum ama ben de anlam veremiyorum.
Evet. Hı hı.
Yani bu yaklaşık dediğiniz gibi 2-3 seneden böyle bir girişim var.
Evet.
Ben hani geçen Birsen Altuntaş aramıştı.
Hı hı.
Ona da söyledim. Ya ben şeye bağlıyorum. Genellikle illa bizim üstümüzden de arkadaşlarımda görüyorum, başka yerlerde görüyorum.
Evet.
Ya maalesef sosyal medyada bazı sayfalar ondan tıklama alıyor ve hani herhalde reklam açısından mı öyle düşünüyor, tıklanma açısından mı?
Yani herkesin önceliği başka maalesef.
Son iddia artık o kadar arşa çıktı ki efendim, boşandılar ve saklanıyorlar dendi.
Ya tabii canım, neler neler yani boşandılar saklanıyor, sonra setle ilgili bir sürü bir şey söylüyor.
Evet.
Anıl oraya gidersen ben yokum. Ondan sonra o olmadı, Pelin hamile. Hangisi tutar?
Evet.
Bir sürü şey, bir tane tuttuğu zaman evet oldu falan diyecekler böyle. Her gün bir şey demiyorum. Başkalarının kafası başka yere çalışıyor. Biz iyi taraftayız yani. Herkes için iyiye düşünen taraftayız yani.
O zaman efendim çok teşekkür ederiz. İyi seyirler. Oyun da başlıyor.